Elazığ'da orcik mesaisi başladı. Saatlerce kaynatılan üzüm şiresine un ve özel bir toprak katılarak bulamaç haline getiriliyor. Sonrasında özenle ipe dizilen cevizler bulamaçla buluşturulup kurutulmaya bırakılıyor. TRT Haber muhabiri Faruk Yağız ve kameraman Emre Veli kış sofralarının vazgeçilmezi bu lezzetin yapım sürecine eşlik etti.
Tevekte üzüm kara yar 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 yar. Salkımı.
Sabah 5'te kalkıyoruz, kazanların altını yakıyoruz. Şıralarımızı kaynatıyoruz. Livinç dediğimiz hamuru hazırlayıp kazana döküyoruz. Bulamacımızı hazırlıyoruz.
Bakır kazanlarda fokurdayan üzüm şiresi mis gibi cevizle buluşuyor. El emeği, sabır ve gelenekten gelen bu lezzet Elazığ'ın tescilli gururu orcik.
Havaların soğumasıyla birlikte yani Kasım ayının sonlarına kadar bu işi yapıyoruz. Organik yapıyoruz, yöresel yapıyoruz. Biz bunları dedemizden gördüğümüz şekilde yapıyoruz. Almanya olsun, Fransa olsun onlara temin ediyoruz. Hemen hemen her ile de gönderiyorum.
Orcik'in serüveni sabah saatlerinde başlıyor. Binbir emekle salkım salkım toplanan üzümler kasalara yerleştirildikten sonra traktör aracılığıyla orcik'in yapılacağı alana götürülüyor.
Kestiğimiz bu üzümleri bir kısmı sofralık üzüm olarak, bir kısmı da köyde orcik yapımı için götürüyoruz. Bir 15 ton civarında üzüm hasat ettik.
Bir yandan üzümler toplanırken bir yandan da cevizler dalından taze taze toplanıyor ve cevizler daha sonrasında ipe dizilerek orcik yapılıyor.
Ekim ayının gelmesiyle birlikte cevizlerimizi dallarından taze taze döküyoruz. Orcik yapan komşularımıza satıyoruz.